Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoyu yeni izleyecek olanlar kanala abone değilse abone olabilirler. Ee, videoya yorum ve beğeni de atarsanız bizlere destek olmuş olursunuz diyelim arkadaşlar. Hatırlatmak güzel bir şeymiş. Bugün açıklama yapacağım arkadaşlar. Açıklama yapmamın sebebi de şu. Çok fazla bir yanlış anlaşılma olduğunu düşündüğüm için bu açıklama yapacağım. Hemen kısa ve öz keseceğim arkadaşlar. Ee, İnşallah atlamadan izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Ee, ve bundan sonra da bu tür yanlış anlaşılmalara önüne geçmiş oluruz diyorum arkadaşlar bu videoyla. Bu açıklamayı yapacağım. Ha, şunu da demeyin arkadaşlar, işte bazıları da ee, şöyle diyenler var. İşte kardeşim sen yorumlara çok takılıyorsun falan filan diyenler var. Ee, arkadaşlar ister istemez böyle e, ard arda bir elli tane yorum gelince insan bir açıklama yapma gereği duyuyor. Ee, en azından bizim nasıl bir niyette bir insan olduğumuzu anlarsalar ona göre yorum yaparlar arkadaşlar. İşte sen paşanın e, reklamını güzel yaptın diyenler var mesela. Arkadaşlar ben e, onlara inat değil. Ben her zaman diyorum, ben bu köpeğin ticaretini yapmayacağım. Hani ben bu köpeğin yavrusunu satmayacağım ki hakkım mesela. Herkes de diyor hakkın kardeşim, sen bakıyorsun, bu köpek senin elinde şu anda e, diyor mesela. Ee, Zeyne ile olan yavrularını gerçekten bakabilecek, gerçekten e, sürüde ihtiyacı olacaklara ücretsiz bir şekilde, bakın üzerine basıyorum, altını kırmızı kalemle de çiziyorum. Ücretsiz bir şekilde hiçbir şekilde talep etmeden e, satacağım. E, satacağım diyorum, sahiplendireceğim. E, tabii şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bakabilecek bir insana vereceğim. Gerekirse sözleşme imzalattırıp onun e, gelişmesinden, iğnelerinden, aşılarından ne gerekiyorsa bunları yapabilecek, bakabilecek insana vereceğim. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Ha şöyle bir şey, şu anda yavrularını satmaya kalksam öyle internette yok on kurt boğdu, yok yirmi kurt boğdu diye satılan e, köpek yavruları beş bin, altı bin, on bin e, T L'ye satılan köpek yavrularından daha hakikisini, daha alasını ücretsiz bir şekilde vereceğim diyorum arkadaşlar. Yani biz bu köpeğin ticaretini yapıyoruz, şeyini, reklamını yaptın diyenler için bu yanıtım. Üçüncüsü de arkadaşlar, yani ikincisi de e, şunu açıklayacağım. Ben hiçbir zaman böyle göğsümü gererekten e, işte paşa kurt boğuyor, tek başına kurdu yıkıyor, işte şöyle bizim köpeklerimiz kurtçudur, işte bizim köpeklerimiz şöyledir, böyledir diye arkasında durmadım. Üç tane kurt vakası oldu. Eee Üçünü de biz görmedik arkadaşlar gözümüzle. Gözümüzle görmediğimiz için ben hiçbir zaman e, yalancı duruma düşmemek için Bunu yüzde yüz bizim köpeklerimiz boğdu demedim. Fakat olay oluyor mesela. Gidiyoruz enteresan bir şekilde bir kurt ölüsüyle karşılaşıyoruz ki bu zamana kadar e, yirmi tane köpek besledik. Hiç biz koyun kenarlarında ölü kurt, hiç böyle bir, bir yerlerde bir ölü kurt görmedik arkadaşlar. Ne olduysa paşa olduktan sonra oldu. Hadi diyelim biz dümen yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu hepsini dümen sallıyoruz, yalan konuşuyoruz diyelim. Ee, bu kadar tesadüfü de nasıl yapıyoruz? Yani biz bir düşünün bakalım hani. Lan bu kadar bu çocuk işte köpek ormana göre yaralı geliyor, bir yerden bir kurt çıkıyor. İşte adamın koyununu e, kurt yiyor. Ertesi gün diyor ki e, köpek kurt boğmuş, ne tesadüf yanında kurt var. Yani vursan vuramazsın. Zehirlesen aynı koyundan benim köpeklerim de yiyor. Hani bunlar tesadüf mü? Koyun kenarında kurt ölüleri bulmaya başladık. Yani hangi atıyorum Türkiye'de e, yüz bin tane köy varsa hangi koyun kenarlarında kurt ölüsüyle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar? Bu, bunlar kurt ölüsünü görebilmek, kurdun canlısını boş verin. Kurdun ölüsünü görebilmek bile herkese nasip olabilecek bir şey değil yani. Bunlar tesadüf olduğunu düşünseniz bile, hadi sallıyorum. Ee, şimdi şuna geleceğim bir de, hani az önce de bahsettim. İşte kurdu e, koyuna zehir kattığımızı falan söyleyenler olmuş. Arkadaşlar o videoda Kurtçu Paşa kanalında izlerseniz bizim yavru köpeklerimiz de o koyundan yiyorlar. Biz o kadar gaddar bir insan değiliz. Kurdun da kendi karnını doyurması gerektiğini, onun da kendi mücadelesini verdiğini biliyoruz. İlla ki moralimiz bozuluyor hayvanımız gittiği zaman. İlla ki sinirleniyorsun. Bu senin de aynı malına canına bir şey zarar geldiği zaman sen de bu sistemde bulunursun. Yani bu hayvan için değil, bir insan bunu yaptığı zaman da sen ona karşılığını vermek istersin ister istemez. Fakat biz dünkü dün girmedik bu işin içine yani. Yıllardan beri bu işin içinde olduğumuz için az çok yani bu kurt şeyleri çok dokunmuyor. Biz size ne dedik aslında, otuz geçimiz gitti demiş dedim ben size. Yani alışıyoruz az çok bunlara. Bu yüzden dolayısıyla yani böyle çok sistemde olmuyor. Paşa gelene kadar bu vukuatlar niye olmuyordu diye ben size bunu bir sorarım. Hani daha önce zalım gibi akbaş bir köpeğimiz vardı. Mesela tam belki hakiki değildi ama ee, niye olmuyordu diye sorarım. Yine diyorum benim köpeğim yüzde yüz ben kurt boğdu diye arkasında, bu köpek kurtçu diye arkasında durmuyorum arkadaşlar. Fakat e, böyle bir olay oluyor. Sizler nasıl merakla, heyecanla o anı izliyorsanız aynı şekilde ben de izliyorum. Ben de köpeğimi teste tabi tutuyorum arkadaşlar. Yani ben bu köpekten yüzde yüz emin değilim şu anda. Ama e, böyle bir şey oluyor. Biz gidiyoruz, karşılaşıyoruz. Sonra köpeğe götürüyorum. Köpek kurdu yiyecek gibi davranıyor. E arkadaşlar ben zamanında Akbaş Zalım'ın e, koyunumuzu, e, geçimizi Kurdu yedi derede. Köpek akbaş zalım gitti şeye. Dereye böyle girdi. Girmesiyle kuyruğunu kıstırıp kaçması bir oldu. Ben bunları da çok gördüm. Yani kurttan kaçan çok köpeğimiz oldu. Kurttan korktuğu zaman size arkadaşlar hani böyle biraz yalan gibi gelir ama kurdun kokusunu aldığı zaman, şu kaşın kafasında kurt durduğu zaman köpek kuyruğunu kıstırır böyle, tamam mı? O tarafa doğru yiyecek gibi çokar. İşte korktuğu için çokar. Ama bizim paşada ne bir çokma var. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Ne bir havlama var. Bir kere ormanda havladığını gördünüz mü? Yok. Sadece evin avlusunda havlar. Evden dışarı çıktığı zaman havlamıyor. E şimdi diyorum ki arkadaşlar, ben de hani bu kurda bu muameleyi yapıyorsa bir köpek, e diyorum acaba diyorum ben de arkadaşlar benim kafamda da soru işaretleri var. Hani siz şeye bakmayın yani. Başlığa bakmayın işte Kangal Paşa kurt boğuyor. Ben açıklamasını yapıyorum arkadaşlar size. Bakın e, şu an ben bu açıklamayı yaptığım için bana kızanlar da var. Mesela bizim arkamızda paşayı tamamen destekleyenler de var mesela arkadaşlar. Yani işte kardeşim sen bu köpek kaç tane daha kurt boğacak senin, hani e, sen hala bu köpeği kötülüyorsun diyenler de var. Bana kızacaklar da o, o insanlar şu anda. Sen niye daha inanmıyor musun? Sen nasıl bir insansın diyecekler mesela. Bu köpeğin kurt boğduğuna nasıl inanmıyorsun diye. Ama arkadaşlar ben gözümle canlı canlı boğduğunu görmediğim sürece böyle alnım ak başım dik bir şekilde bu köpek kurt boğuyor diyemem. Fakat kurdun ölüsünü bile, kurttan korkan köpek kurdun ölüsünü gördüğü zaman kuyruğunu kıstırır kaçar arkadaşlar. Kokusunu duyduğu anda. Bu köpek ölüsüne çöküyor, dirisine çöküyor mesela. Dirisine çökerken görmedik arkadaşlar daha. Bakın yani şunu, şunu yapanlar çok fazla var. İşte bu köpek bırakın onu tilki dahi boğamaz falan filan diyenler var da. Arkadaşlar yani sizin benim köpeğe karaladığınızda elinize geçen ne yani bu köpeğe? Ben bu köpeğin ticaretini yapsam, bir şeyini yapsam tamam. E, şimdi inandığınız bazı kişiler var mesela. İşte kardeşim bu köpek tilki boğamaz ama şu şu filancanın köpeği altı tane kurt boğdu. Boğdu hani. Hani boğdu da. Hani boğdu? Canlı mıydı? İnternette birkaç videosunu izledim. Bunda da öyle. Kimisi tilki, kimisi de e, boğdu. Kurttan e, herhalde kurdundan çakalın çiftleşmesinden çıkmış ortaya bir şey. Onlar da öyle arkadaşlar. Onlar canlı mı? Yani boğdu diyoruz yani. Gören yok. Sadece böyle at gözlüğünü takmış bazı insanlar. Tamam boğdu ya. Boğdu boğdu. Böyle hani bir şeye odaklanmışsınız arkadaşlar. Yani karalamayı bırakın, izleyin. Bu sizlere H D bir şekilde bu görüntüleri aktarmaya çalışıyoruz. Bazı risk, riskleri alaraktan. Yani insan en azından bu emeğe bile saygısızlık yapmaz. Dün de geçen gün de böyle sevdiğiniz, bu işe gönül vermiş olduğunuz abilerinden bir tanesi gelmiş bana yorum yazıyor. İşte kolpacılık, molpacılık. Sen de yap.
Ben çekmem. Çekemezsiniz zaten. Yani hani çekemezsiniz. İsteseniz de bu görüntüleri çekemezsiniz. Rabbim Mevlam bize veriyor. Kurdunu da veriyor, şeyini de veriyor. Kurt popülasyonu da oldukça fazla. Zaten bunu size daha fazla söylemeye gerek yok. İşte bana şunu diyenler de var. Mesela kardeşim kurtla kafayı bozmuşsun sen falan filan diyenler de var. Arkadaşlar bizim kanalımız bunun böyle yani. Hani izlerseniz böyle. Kurt köpek videolar olacak. Evet ben de çobanım. Çobanlığın da alasını yapıyor. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Ben göstermiyorum başka yani. Biz de onlar gibi e, dağda yemek yapmasını, çorba karıştırmasını biliriz. Sıkıntı yok. Yani gülüyorum arkadaşlar. Böyle şey görün bunlara aklıma gelince. Ben böyleyim arkadaşlar. İzlerseniz bu. Kurt köpek ha. Olursa olur, izlenirse izlenmezse izlenmez. Ben ekmeğe başım buradan gelmiyor ki. Ben yani kimseye de böyle arkadaşlar kimsenin ayağına kapanamam, kimsenin önünde eğilemem yani. İzlerseniz izlersiniz, izlemezseniz izlemezsiniz. Ha ben şunu da biliyorum. En büyük hayranım o bana kötü yorum yazanlar. Eminim videoları sonuna kadar izliyorlardır yani. Hani biz de insanız. Hatta bazen bir yanlış cümle kurabiliyoruz mesela. Tamam mı? Bazen e, gururumuza, egomuza yenik düşüyoruz. Ondan sonra yanlış bir cümle kuruyoruz. Adam sadece cımbızla o, o cümleyi çekiyor, oradan alıyor mesela. Niye? Ee, çünkü adamın amacı bu. Seni küçük düşür, duruma düşürmek. Senin bir açığını yakalayabilmek. Yani zaten arkadaşlar bunlar benim böyle bir açıklığımı, açıklığımı yakalasınlar. Ben bittim ya, ben benim sosyal medyadan silerler beni yani. Hani öyle bekliyorlar. Hani böyle hepsi ellerine sniper'ları almışlar. Bu çocuk nerede bir hata yapacak diye bekleyen insanlar var. Bunu sadece küçükler değil, büyükler de yapmaya başladı arkadaşlar. Yani böyle aklı başında, ben önceden hani on yaşında on beş yaşında çocuklar diyordum. Yok arkadaşlar, yani böyle çekemeyen çok insan var. Ben o yüzden geçen gün anteni paylaştım. Hani fark ediyorum. Adamlar bu şeyler hani hayırdır demeye başladılar yani. Millet böyle. Çünkü kendileri yapamadıkları için, kendilerine Allah böyle şey nasip etmediği için Rabbim bizim kalbimiz temiz nasip ediyor. E arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Hepsi mi tesadüf ya bunlar hani? Bir insan düşünür yani. Lan bunların hepsi mi tesadüf? E hadi ben size diyeceğim ki bana kurt, ölüsü, kurt ölüsü bulana on bin lira para vereceğim diyeceğim. Hadi bulun. Mesela. Hani bir anda bulabilmek mümkün mü böyle bir şey arkadaşlar ya? Kurt ölüsü bulabilmek mümkün mü? E bunlar hemen bir anda mı olan, olabilecek bir şeyler sanıyorsunuz siz? Hadi arayın bakalım. Size on bin lira bana bak kurt ölüsü bulun dedim mesela. Bulabileceğinizi mi sanıyorsunuz arkadaşlar siz? Öyle kurt ölüsü bulmak, götürüp köpeğin önüne atmak siz kolay mı sanıyorsunuz yani? Böyle bir şeylerin. Hani bunlar hep tesadüfmüş yani. Ben böyle işte vuruyormuşum, yok oradan buradan buluyormuşum, götürüyormuşum, köpeğin önüne atıyormuşum falanmış filanmış.
Bunları yazanlar için söylüyorum arkadaşlar. Yani bunlar bakın arkadaşlar, bir kere aklınızı başınıza alın. Evet, herkes bize şunu demek zorunda değil. Zaten ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Aferin paşa, işte aslanım, şöyle kurtçu, böyle kurtçu diyenleri ben zaten bu tür yorumları sevmiyorum. Eleştiriler olsun arkadaşlar, tamam mı? Ama bakın ben ne diyorum, kendi ağzımla diyorum. Ben gözümle görmediğim sürece paşayı kurt boğarken ben bu köpek bu kurdu boğdu diyemem arkadaşlar. O zaman derim. Köpek gözümle boğar, yakalar. Daha da bizim köpekler kurdu boğarken canlı canlı görerim. O zaman derim böyle böyle. Ama hiçbir zaman gözümle böyle şey, ama işte bu test videoları oldu. Ölüsüne çöküyor arkadaşlar. Yani ölüsüne çökmek maharet değil. Canlısına yapabiliyor mu bunu? Benim için önemli olan bu. Ben zaten en başında da benim videolarıma gittiğinizde tek başına bir köpek sağlıklı bir kurdu boğamaz diye sürekli söyledim. Bunların arkasında durdum. Hatta bu yüzden linç bile yedik yani şeyde. İşte sen nasıl öyle dersin, böyle dersin. Şöyle kötülüyorsun kangalları falan filan diye. Bir kere kurdu çok gözle büyütmemek lazım arkadaşlar. Ama köpeği de çok gözle büyütmemek lazım. Fakat ikisi ayrı bir mevzu arkadaşlar. Kurtla köpeğin yaşam tarzı ayrı yani. O yüzden benim bu videodaki açıklamayı yapmamdaki sebep konuşuyorum aklınıza helal edin arkadaşlar. Ama yani artık yorumlara cevap vermektense buradan böyle bir açıklama yapayım da ee, inşallah ne demek istediğimi anlarsınız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın tekrardan vura vura söylüyorum. Ben paşayı yüzde yüz bu köpek bu kurtları boğan paşadır demiyorum arkadaşlar. Paşa gerçekten bir canlı kurdu boğabilir mi, boğamaz mı? Benim kafamda da bu soru işareti. Yani siz nasıl kafanızda soru işareti varsa e, aynı şekilde ben de soru işareti. Bu hani şey diyenler var. Ya işte hep ölüsüyle çekiyorsun. Hadi bir de canlısıyla çek. Aga bu kolay mı arkadaşlar bu köpeğin kurtla boğuştuğunu çekebilmek? Yani bu Allah nasip ederse edecek. Ben bunu belgeselci istese çekemez arkadaşlar yani. Böyle kolay basit bir şey değil ki. Kurt köpeği yakalayacak da ki bu çok zor bir şey arkadaşlar. Belki topalsa belki körse anca öyle. Anca o şekilde. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şey oluyor arkadaşlar. Nikon on beş dakika çekiyor. on beş dakika sonra tekrardan başka kayda girmesi gerekiyor. O yüzden durdurdum. Yani bunlar kolay bir işler değil. Hani böyle işte öyle klavyenin başından hadi canlı kurdu da e, boğarken çeksene diyebilmek. Arkadaşlar bunlar emek istedim. Benim bir işim var. Hani boş bir insan olsam e, sadece YouTube'a yönelsem mesela emin olun bir şekilde onu da yaparız yani.
Hani bir şekilde uğraşırken uğraşın elbet bir gün denk gelir. Hani müsait olduğun zaman. Ama benim zaten belli bir şeyim. Ben, ben bazen video bile çekemiyorum arkadaşlar. Yani a böyle ormana gelirsek müsait oluyor. Biz evde zaten müsait olamıyoruz. Hele de kışın hiç olamıyoruz yani. Ha şeylerden de özür diliyorum arkadaşlar. Şu anda mesela hani işte bu yoruma takılma diyenlerden. Arkadaşlar bu açıklamayı yapmam gerekiyordu. Sizler de hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Ee, bundan sonra inşallah yorum yaparken böyle ellerini vicdanlarına koyup da yaparlar. Ee, yapmak istedikleri yorumu. Yani karalamak isteyenler yine karalayabilirler. Ben biliyorum arkadaşlar yani onlar mutlaka olacak. Onlar olmayınca da zaten bu şeyin tadı çıkmaz. Onlar olsun. Hani güldürsünler arada bizi. Ama ben yine ne diyorum? Ben diyorum arkadaşlar köpeğin yani böyle işte yüzde yüz arkasında duracak değilim arkadaşlar ama ben kurdun kokusunu daha aldığında kaçan köpekleri de gördüğüm için evet paşa kurtçudur belki. Hani ama belki hakiki kurtçu değildir. Yani hakikisi nasıl oluyorsa onu da bilmiyorum arkadaşlar. Böyle yorum yazan da var. Evet paşa kurtçu ama hakiki değil diyenler olmuş mesela. Kurtçuluğun hakikiliği makikiliği. Arkadaşlar bakın köpekten, ben köpekten ne bekliyorum? Bizim köpeklerden isteğimiz ne? Bir kere onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Yani onu bir bilmek lazım. Ben köpeğimden kurt boğulsun istemiyorum ki. Nasıl koyunu yedirdik? İki kişi, beş tane köpek. Demek ki yediriliyor arkadaşlar. Tabii bu coğrafi konumla da alakalı bir şey. İşte onu yedirmememiz lazım. Bu köpeğin de hatası, çobanın da hatası. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Benim beklentim şu. Bizim köpek beslememizdeki amaç, kurt zaten öyle böyle alıyor arkadaşlar. on tane de köpek beslesen alır. Bizim amacımız bu e, zararı minimuma indirmek. Hani senede on tane alıyormuş, beş taneye, üç taneye indirmek. Biz buna razıyız yani. Bizim amacımız köpek beslememizdeki amaç şu an affedersiniz de eşek gibi iki kişi davarın peşine geliyoruz. Niye iki kişi gidelim? Birimiz çalışır, para kazanır. İşte niye arkadaşlar? Vahşi hayvanlardan koruyabilmek için. Ama bazen iki kişi de olsa, beş tane de çoban olsa kurt kafaya koyduysa alıyor arkadaşlar. Yani buna da yapacak bir şey yok. Gidene de çare yok. Ölene de çare yok. Yani buna yapabileceğimiz bir şey yok. Giden gidiyor arkadaşlar. Evet, zarar mı? Zarar. E, mesela geçen gün iki buçuk üç bin lira. Ha şimdi siz bana diyorsunuz ki mesela kardeşim ya iki buçuk üç bin liraya kadar git adam akıllı bir köpek al gel. E abi sosyal medyada görüyorum ben. İnanmıyorum mesela. Siz inanmıyorsunuz mesela, bazıları benim köpeğin kurt boğduğuna mesela kurtçu olduğuna inanmıyorlar. Ben de inanmıyorum. E adam kulübeden bana fotoğraf atmış. Kurtçudur falan filan diye. E abi ben kö- kulübedeki köpeğin kurtçu olup olmadığını nereden bileceğim arkadaşlar? Gideceğim Sivas'tan, oradan, buradan, Afyon'dan işte atıyorum, oradan buradan Köpeği alıp geleceğim. E adamı sonra bir daha nerede bulacaksın? Köpek kurdu görünce kuyruğunu kıstırıp kaçmayacağı ne malum arkadaşlar. Yani o yüzden arkadaşlar bizim elimizdeki köpeklerimiz bana yeter. Bakın arkadaşlar, size yetmeyebilir. Bana yeter. Bu da benim bana yetiyorsa yani size de izlemek düşer diyorum arkadaşlar yani. Hani köpek benim, giden geçi benim. Hani kurda verdiğim. Yani abi izlemek isterseniz izleyin. İzlemekten de rahatsız oluyorsanız izlemeyin. En güzel tercih bu. Dediğim gibi o arkadaşlar bu, bugün bu açıklamayı yaptığım için hakkınızı helal edin. Ee, yapmam gerekiyordu. Ne demek istediğimi inşallah anlamışlardır. Anlamadılarsa artık bu linki yapıştıracağım arkadaşlar. Bu videoyu izlesinler. Ee, diyorum ki ben yüzde yüz bu şekilde bu köpek kurtçudur paşa işte. Hani kurtları paşa boğdu diyemiyorum arkadaşlar. Ben bakın sahibi olaraktan diyemiyorum. Ha siz videolarda izleyerek dersiniz diyemezsiniz. O sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben bir sahibi olarak bu köpeğin bizzat her halini, her hat, e, hareketini görerekten bu köpek kurtçudur diyemiyorum. Ben bu köpeğe yarın bir gün bakın gönlüm o kadar rahat ki ben bu köpeğin ticaretini yapsam ne yaparım arkadaşlar? Keserim, reklamını yapacağım ya, en iyi yerlerini gösteririm. Ama şunu da unutmayın. Ben bu köpeğin ticaretini yapmayacağım için, köpek ticaretine karşı bir insan olduğum için bu köpek yarın kurdu gördüğünde kuyruğunu gösterip kaçtığında da size Allah inşallah nasip ederse gösterecek cesarete sahip bir insan arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden boşa böyle hani işte köpek kurtçuymuş. Değil, tamam benim köpeğim kurtçu değil. Ha ben bunu dedim mesela. E ben ne kaybettim şimdi? Bizim paşa kurtçu değil dedim. Hani yüreğinizin yangını mı soğuyacak hani? Yani amacınız ne? Ben anlamadım yani. Ben burada sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya Kangal'ın gücünü göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama emin olun elin yabancısı helal olsun diyebilirken maalesef bizim bazı insanlarımız e, helal olsun maşallah bile diyemiyor arkadaşlar. Yani ne olursa olsun diyemiyor hani. E, amaç karalama işte, bu köpek şöyle, bu köpek böyle. <laughs> Arkadaşlar yani karalayınca elinize ne geçiyor ben onu anlamıyorum da. Ben size kendi ağzımla diyorum. Ha, tamam paşa kurtçu değil dedim şimdi. Hani benim ağzımda tüy bitmez. Yani sizin elinize ne geçecek bu durumda? Ya da paşa kurtçu dediğimde elinize ne geçecek? Ben bu köpeğin ticaretini yapsam eyvallah.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu açıklamayı yaptım. Umarım anlamak isteyen anlamıştır. Ne demek istediğimi anlamışsınız arkadaşlar. Üç tane kurt vukuat, vukuatımız oldu. Üçünde de ee, biz, ben gözümle boğarken görmedim. Sadece yanına gittiğimizde bu test videosunda gördüm köpeğin. Siz de izlediniz arkadaşlar bu durumu. Ee, yani ben paşayla eski köpeklerimi karşılaştırdığımda hani kurt konusunda ki eski köpeklerimizde hiç böyle bir şeyimiz olmadı arkadaşlar. Ne hiçbir kurt ölüsü hiçbir şey. Zaten bütün olayı bu açıklıyor arkadaşlar. Paşa gelene kadar bunlar niye olmuyordu? Onu da bilmiyorum da hani aslında bütün videonun şey konusu bu yani. Aslında her şeyi açıklıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah Rabbim nasip eder. Hani ee, iyisiyle abonelerin kötüsüyle iyisi kötüsü olmaz. Yani seven sevmeyen herkes de İnşallah Rabbim nasip eder bize o günleri kovalarken ya da ne bileyim e, boğuşurken çekmeyi. E, inşallah o durumu göreriz. Ben de sizler gibi yani benim için de aslında bir muamma. Hani benim için de bir bilinmezlik. E, bunların hepsi. E, İnşallah size de gösterebilirim arkadaşlar her şeyi tam manasıyla. Yani sizler de e, bu duruma e, hani hep birlikte anlamış oluruz. Dediğim gibi bu köpek benim ama e, bu köpek aslında tüm e, böyle kurttan başı yanan e, kurtçu köpek isteyen e, çobanlarımızın da bir köpeği arkadaşlar. Üretim sağlam. Elimden geldiği kadar arkadaşlar bütün çobanlarımıza ihtiyacı olan kurttan başı yanmış böyle kurtçu köpek, hakiki kurtçu köpek isteyenlere ücretsiz bir şekilde bakın kırmızı kalemle çiziyorum. Bakacağına dair bir sözleşmeyle, çünkü benim ağzım bir kere yandı bu durumdan. O yüzden dolayısıyla bakacaklarına dair sözleşmeyi imzalattırırım arkadaşlar. Ee, ücretsiz bir şekilde veririm. Çünkü adam gelip de ne malum arkadaşlar ben buna bir çift yavru verdim. Ne malum gidecek o yavruları beş bin liraya satmayacak. Ne malum üretimini yapıp işte bu şu şu filancanın köpeği şu kurt şu kadar kurt boğdu diye e, üretimini yatıp, yapıp satmayacak. Samimiyetine güvendiğim insanlara vereceğim. Takipçisi olacağım. Ücretsiz bir şekilde de vereceğim. Dediğim gibi. E, bunu da dedim arkadaşlar, uzatmadan şimdilik inşallah konuya açıklık getirmişizdir. İnşallah benim ne demek istediğimi anlamışsınız arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Bundan sonra buna göre yorum yaparsınız. Paşa kurtçu da olsa olmasa da benim umurumda değil. Bırakın sizin de umurunda olmasın. Şimdilik size her zaman olduğu gibi ben gönderiyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.